19 yaşındaki genç Veli Eren Atay'ın 15 Temmuz 2023 tarihinde sırra kadem basmasının ardından genç Veli Eren Atay'ın kaybolduğu bölgede yıllar önce bir başka gencin de kayıplara karıştığı bilgisine ulaşıldı. 2017 yılında kaybolan gencin Alaattin Aracı isimli bir şahıs olduğu ve yıllardır ailesinin kendisinden haber alamadığı belirtildi. Gazetelere kadar akseden olay şu şekilde meydana geldi. İzmir'in tatil beldesi Çeşme Alaçatı'ya 8 Temmuz 2017 tarihinde 7 aylık hamile eşi, annesi, babası, yeğenleri ve ablası ile birlikte gelen Alaattin Aracı bu bölgede çadır kurdu ve ailesi ile birlikte gece boyunca eğlendi. Gece saat 4 sıralarında sosyal medyadan canlı yayın yapan Alaattin Aracı, eşinin ısrarına rağmen yanında getirdiği şişme botla denize açıldı. Özel bir firmada motosikletli kurye olarak çalışan Alaattin Aracı, Delikli Koy mevkiinde 40 dakika sonra gözlerden kayboldu. Gece yarısı botla denize açılmaması konusunda Alaattin Aracı'yı çok uyarmalarına rağmen Alaattin Aracı bu uyarıların hiçbirine aldırış etmedi. Tüm uyarılara rağmen gece yarısı botla denize açılan Alaattin Aracı zifiri karanlıkta gözlerden kayboldu. Dayılarının denizde botla açıldığını gören Alaattin Aracı'nın küçük yaştaki yeğenleri annelerini uykusundan uyandırarak dayılarının denize açıldığını annelerine haber verdi. Bunun üzerine Alaattin Aracı'nın ablası panik içinde sahile doğru geldiğinde ay ışığında uzakta demir atmış olan büyükçe bir tekne ve ona doğru son sürat kulaç atan genç bir erkek silüeti gördü. Denizde yüzen bu kişinin kardeşi olduğunu düşünen abla ise emniyet yetkililerine tüm bildiklerini anlattı. Öte yandan evlatlarının açıldığı denizden bir daha geri dönmemesi üzerine hayli endişelenen aile Sahil Güvenlik Komutanlığı ve jandarmaya haber verdi. Ekiplerin yürüttüğü kapsamlı arama çalışmaları sonrası Alaattin Aracı'nın şişme botu ve terliği ilçenin 15 kilometre güneyinde bulundu. Günler boyunca Alaattin Aracı'nın kaybolduğu yere giden Aracı ailesi evlatlarından kalan hiçbir ize rastlayamadı. Son çare olarak Alaattin Aracı'nın botla veya başka bir deniz aracıyla Sakız Adası'na gitmiş olabileceği düşünülerek konsolosluklara başvurular yapıldı. Yunanca afişler bastırıldı. Yapılan onca tahkikata ve araştırmaya rağmen gizemli şekilde ortadan kaybolan Alaattin Aracı'nın ne ölüsüne ne de dirisine ulaşılabildi. Öte yandan İzmir'in değişik semtlerinde Alaattin Aracı sokakta yürürken veya kafede otururken yakınları ve arkadaşları tarafından teşhis edildi. Kamera görüntülerini izleyen acılı aile, görüntülerdeki kişinin Alaattin Aracı olduğuna emin. Veli Eren Atay ile aynı yerde kaybolan Alaattin Aracı'nın hayatta olup olmadığı aradan yıllar geçmesine rağmen halen bilinmiyor. Tıpkı Veli Eren Atay olayı gibi Alaattin Aracı olayı da tüm esrarını koruyor.